Merhaba, bugün sizlerle beraber içim beyaz peynir ve içim kaymakla çok güzel bir börek yapacağız. Böreğimiz için öncelikle sosu hazırlayalım. 200 gramlık bir içim kaymağın tamamını karıştırma kabımıza alıyoruz. İçim doğal yoğurdumuzdan 2 yemek kaşığı ekliyoruz. Bu karışımı açmak için bir miktar süt kullanacağız. Yaklaşık 1 su bardağı kadar. Yapıştırıcı malzememiz olan yumurtamızı ekleyelim. Ve son olarak tuzumuzu ilave edelim. Bunları iyice ezerek karıştıralım. Bütün malzemelerimizi karıştırdık. Homojen bir kıvama geldi. Şimdi 300-350 gram kadar içim beyaz peynirimizi ezelim. Kalıbın yarısını alsak kafi gelir. Tekrar kutusuna koyup kaldıralım. Evet. Böreğimizin içi de hazır. Yufkalarımızı yarım daire şeklinde keselim. Sıcak havalarda yufkalar çok çabuk yapışır birbirine. O yüzden kullanacağınız dakikaya kadar buzdolabında saklamanız yırtılmasını engeller. Yufkamızı ortadan ikiye kesiyoruz. Hemen açalım katlarımızı. Uç noktalardaki yırtıklar çok mühim değil. Önemli olan orta kısım yırtılmamış olsun. Yufkalarımızı yarım daire şeklinde kestik. Şimdi içim kaymaklı harcımızla ilk katımızı ıslatalım. Şöyle kaşığımızla dağıtalım. Kaymaklar böyle parça parça kalabilir. Hiç sakıncası yok. Hatta daha lezzetli olacaktır böreğin o kısmı. İçim beyaz peynirli harcımızı kenara bir şerit olarak dökelim. Ve bir rulo halinde saralım.
Rulomuzu ikiye katlayıp tepsimize alalım ve tepsimize yerleştirelim. Bütün yufkalarımız için aynı işlemi tekrarlayacağız. Bütün yufkalarımızı içim beyaz peynir ve içim kaymaklı sosla hazırladık. Önce böreğimizi kesiyoruz. Köşeleri de kesmeyi unutmayın. Evet. Böreğimizi kestikten sonra kalan içim kaymaklı harcımızı böreğimizin üzerine gezdiriyoruz. Şöyle kaşığımızla da yayalım. Fırınımızı 180 dereceye ayarlayıp ısınıncaya kadar bekliyoruz. Bu arada da kaymaklı harcı çekmeye devam edecek böreğimiz. Fırınımız ısınır ısınmaz böreğimizi fırına vereceğiz. İçim kaymaklı ve içim beyaz peynirli böreğimiz hazır. Biraz ılıklaştıktan sonra daha önce kestiğimiz iz yerlerinden tekrar kesip servis yapabiliriz. Afiyet olsun.